Yaban dostları, öyle bir yere geldik ki festivalin adını bile vermişler buraya. Burada Güvercinlik Köprüsü olan bir yer geldik. Bununla ilgili yine biz Nedim kardeşimden rica edeceğiz. Buranın bir şeyini bize anlatsın bakalım. Güvercinlik Köprüsü nedir? Ne zaman olmuş? Nedir? Şeyini anlasın. Evet.
Şimdi Güvercinlik Köprü'nün ismi, bir diğer ismi de e, İskender Köprüsü olarak anılır.
Evet.
Büyük İskender'in yaptırdığı rivayet ediliyor ki onun da özelliği bizim için çok sevindirici bir durum. Çünkü e, Hindistan seferini bu güzergahtan e, izleyen Büyük İskender aynı zamanda yorulan ve yaralanan askerlerinin tekrar eski sağlıklarına kavuşması için Gönen kaplıcalarında orada te- tedavi olması amacıyla önce orada dinlendirmiş, e, daha sonra da bu köprüyü yapıp inşa ettirip daha sonra da o Hindistan seferinde buradan çıkmıştır.
Tedavi mi ettiriyor? Arkadaşımdan rica edelim. Köprüyü de şöyle bir bize çekebilirse. Şöyle bir gelelim. Gel Nedimciğim. Evet. İşte gördüğünüz gibi e, yaban dostları, köprüye doğru gidiyoruz. Bu karşıdan böyle esas yeri karşıdan oraya ekleniyor herhalde, değil mi?
Evet. Ya gönül isterdi bu köprünün günümüzde de e, ayakta kalmasını ama maalesef dediğimiz gibi üç bin yıllık bir geçmişe sahip olduğu söyleniyor. üç bin yıldan bu yana kalan bu
Şu e, görünen yerden başlıyor. Bakın e, arkadaşım çekerse şu görünen yer değil mi Nedim'im?
Evet.
Oradan başlıyor. Köprü böyle geliyor bak buraya kadar. Bütün burası su o zamanlar herhalde.
E, Gönen zaten su şehri biliyorsunuz tabii.
Su ama yani demek ki o kadar büyük akıntı var ki oradan böyle koca bir köprü yapmışlar.
Evet, yine rivayetler arasında buranın da zamanlıca su altında olduğu söyleniyor. Tabii ki bu köprünün de yapılış amacı muhtemelen suyu aşmak için.
Evet, evet. Ne kadar güzel. İşte görüyorsunuz Gönen bir hakikaten tarihi bir yer. E, yaban dostları. Burada avcılık da çok güzel herhalde. Çok güzel yerler gördük.
Valla gelirken gördüğünüz meralarımız avcılık çok güzel.
E, ve tavşanlar e, var. Tavşan avcılığı burada çok iyi diyorlar. Artı kuşlar öyle.
E, kuşlar yine keza tahtalı özellikle.
Tahtalı var. Başka ne var?
E, yel ve avcılığı yapılır. Bıldırcın avcılığı zamanı geldiğinde tabii ki e, Gönen'de.
Yel ve avcılık. Bıldırcın avı yapılıyor. Duyurulur beyler. Avcılar size duyurulur. Gönen'e gelin. Çok güzel bir yer. Ama Nedim'i de bulun orada. Nedim <laughs> mühim adam burada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Yaban dostları, şimdi Nedim'in çok güzel bir e, yazısı mı diyeyim, şiirim diyeyim, metnim diyeyim, güzel bir şey var.
Metin.
Şimdi onu e, Nedim'den bir dinleyelim bakalım, bize anlatsın.
Şimdi misafirlerimiz genelde geldiğinde bize kısaca Gönen'den bahseder misiniz denildiğinde e, onlara cevaben olsun diye böyle bir metin yazdık. İlçemizi onunla e, anılsın isteriz. Ben özellikle bunu çok isterim.
Hikayelerin de söğüdünü, deresini, deresinin kurbağasını anlattığı Ömer Seyfettin'in memleketi. Ünü tüm dünyaya yayılmış şifa kaplı, şifa kaynağı kaplıcaların diyarı. Sofraların vazgeçilmezi fasulyenin, yaşının da kurusunun da yanında olmazsa olmazı pilavın inci tanesi. Hem cinslerin içinde Gönen baldası olmaktan gurur duyan çeltiklerin bereketli topraklarla nikahlandığı yer. Yeşilin doğaya bu kadar özgürce yayılıp yeşil de böyle oluyor muymuş dedirten yer. Sevdaların bir başka ancak sevinç ve hüzünlerin aynı yaşandığı yer Gönen.
Çak hocam ne güzeldi be. İşte yaban dostları bunlar da var böyle. Evet. Devam ediyoruz çekimlerimize. Evet.